Yapıyorlar. Burada çikolatayı soğutuyorlar. Sonra da eziyorlar.
Evet. Dünyaca ünlü olan Nestle fabrikasına geldi. Burada çikolatalar e, soğuması için soğuk bir dolaptan geçiyor böyle şekiller alıp. Daha sonra işte içeride çalışanlar şöyle gördüğünüz gibi çikolata e, kalıpları maket olarak. Burada e, kakao, sonra kakao yağı, şeker, bunların oluşumları, çikolatalı, sütlü e, çikolatalar, sütlü çikolatalar için birinci, ikincisi beyaz çikolatalar, siyah daha simsiyah çikolata için kullanılanlar yazıyor.
Burada da burada da burada da kırılmış çikolatalar var. Burada da kırılmış çikolatalar var.
Evet.
Böyle yapmışlar.
Evet, çikolata maketleri var, yenmiş şeklinde. Aras bunları tanıtıyor. Evet Aras, izleyicilerimize iyi günler der misin?
İyi günler.
Arkasında çikolatalar da gidiyor. Şunları da gösterelim ondan sonra mesela çikolatanın oluşumu, akışı. Evet. İyi günler. Hoşça kalın.